Cisimler birbirine dokundurulduğu zaman toplam yük yarıçapla orantılı olacak şekilde paylaşılır. Toplamda yarıçapımız beş R, toplam yükümüz artı altmış Q. beş R'ye altmış Q düşerse R'ye on iki Q düşer, iki R'ye yirmi dört Q düşer, üç R'ye otuz altı Q yük düşer. Yani dokundurmadan sonra iki R'lik yarıçapı sahip olan küremiz artı yirmi dört Q, üç R küreye yarıçaplı küre artı otuz altı Q olacaktır. Son durumdaki yük miktarlarını bulduk. Sıra geldi hangisinden hangisine yük geçişi olacak? Arkadaşlar katı cisimlerde artı yükler hareket etmez. Eksi yük hareket eder. Serbest halde bulunan eksi yükler hareket edecektir. Yani L cismi artı sekizden artı otuz altıya çıktığı için artı yirmi sekiz yük almadı. Kendi içinde mevcut bulundurduğu eksilerden yirmi sekiz tanesini karşı tarafa göndererek artılarını boşa çıkardı. Eksi yirmi sekiz Q bu tarafa geçti. Buraya yirmi sekiz Q geldiği için yirmi sekiz tane eksi yük artı yirmi sekizli eşleşti. Geriye artı yirmi dört yük boşta kaldı K cisminde. L cisminde zaten artı sekiz boşta yük vardı. yirmi sekiz tane eksi gidince otuz altı tane artı boşta kalmış oldu. Yani cevabımız L'den K'ya eksi yirmi sekiz Q olacak.